T T K Amasra Müessese Müdürlüğü'nce işletilen maden ocağında on dört Ekim iki bin yirmi iki tarihinde meydana gelen ve kırk üç madencinin hayatını kaybetmesiyle sonuçlanan patlamaya ilişkin sekizi tutuklu toplam yirmi üç sanığın yargılanması devam etti.
Dernek yok yani. Dernek, dernek milyon tane var.
Bartın Cumhuriyet Başsavcılığınca hazırlanan ve Bartın Ağır Ceza Mahkemesi'nce kabul edilen iddianamede tutuklu sanıklardan Müessese Müdürü Cihat Özdemir, İşletme Müdürü Selçuk Ekmekçi, İş Güvenliği ve Eğitim Baş Mühendisi Volkan Soylu ve Baş Mühendis Mehmet Tural hakkında kırk iki kez olası kastla öldürme suçundan bin elli yıla kadar, olası kastla yaralama suçundan da on iki yıla kadar olmak üzere toplamda sekiz yüz kırk dört yıl on altı aydan bin altmış ikişer yıla kadar hapsi isteniyor. Diğer dördü tutuklu on dokuz sanığınsa bilinçli taksirle birden fazla kişinin ölümüne ve yaralanmasına neden olma suçundan iki yıl sekiz aydan yirmi iki yıl altışar aya kadar hapsi isteniyor. Dördüncü gününde geniş güvenlik tedbirleri altında görülmeye devam edilen davada tutuklu sanıkların savunmaları alınırken davayı şehit madenci yakınları da takip ediyor. Davanın dördüncü günü kartiyelerden sorumlu maden mühendislerinden Levent Aydın'ın savunmasıyla başladı. Tutuklu yargılanan sanıklar arasında yer alan Levent Aydın savunmasında üzerine atfedilen suçlamaları kabul etmediğini kaydetti. Aydın'ın avukatı da yer altında inceleme yapılamadığını, raporun baskılar sonucu tutuklama yapılması için yönergeler incelenmeden oluşturulduğunu söyledi.
Şuradan alacağım.